Herkese iyi seyirler diliyorum. Go.
16 Kasım 2009 akşamı Pam adında bir kadın Amerika'nın Payson şehrinde 911 acil servisini aradı. 911 operatörüne kendisinin ve kocası Roger'ın kayınpederinin evine izinsiz giren kişiler tarafından rehin tutulduğunu söyledi.
Ney? Dur bakayım lan, çok hızlı girdi mevzuya. Abone olanlar hoş geldiniz.
16 Kasım 2009 akşamı Pam adında bir kadın Amerika'nın Payson şehrinde 911 acil servisini aradı. 911 operatörüne kendisinin ve kocası Roger'ın kayınpederinin evine izinsiz giren kişiler tarafından rehin tutulduğunu söyledi.
Hayda, direkt rehin alındılar ha. Profesörün korkunç sonu.
911 operatörüyle konuşurken kocası Roger, babası Kay Mortensen'ın cansız bedenini banyoda buldu. İyi seyirler dilerim.
Az siktir. Amogus. Ne oldu lan? Birden ortalık karışmış. 911, what's your emergency? Salih hoş geldin, ikinci ay. Çok agresif girmedi mi videoya? Abi durdursana su oğlum, git koşup gel al. Koş al hemen.
911, what's your emergency?
Alpazan hoş geldin 10. ay. Artemis hoş geldin. Giannis Talon. Wow, welcome. First year. Dr. Candela, welcome bro. Python. Vermeydi hoş geldin, aleykümselam 12. ay.
Utah'ın küçük Payson kasabasında Kay Mortensen adında 70 yaşında bir adam yaşıyordu. 2009 yılında Kay çoktan emekli olmuştu. Brigham Young Üniversitesi'nde 37 yıl çalıştı. Bu üniversitede profesör olarak tasarım, mühendislik teknolojisi ve makine mühendisliği konularında dersler verdi.
Çok donanımlı bir abimiz.
Yüksek kariyeri sayesinde Kay emekli olduktan sonra iyi bir emekli maaşı alıyordu ve elde ettiği refah hayatın tadını çıkarıyordu. Kay Mortensen
Allah aşkına bir yazsın, nasıl donate edeceğim. Dördüncü yazışın olduğu için söylüyorum dostum. Ünlem Bino Game yaz. Ünlem ne bileyim destekle yaz. Orada çıkan linklerden halledebiliyorsun. Bu çok zor bir şey değil ya.
yalnızca emekli maaşı
Dört kere sorduğun için söylüyorum. Kendini yırttığını <laughs> gördüğüm için.
nedeniyle değil, hayatı boyunca yaptığı akıllı yatırımlar nedeniyle de oldukça zengin bir adamdı. Toplamda banka hesaplarında 1 milyon dolardan fazla parası
Abi iyi biriktirmiş ha. Yarın Fortnite'da Eminem konseri var. Girer misiniz? Yok ya. Abi Eminem aslında güzel olur ha. Eminem konseri Fortnite.
vardı. Bu birikimi çok seyahat etmesine ve hobileri için bir şeyler satın almasına olanak sağlamıştı. En sevdiği hobisi ise silah koleksiyonu yapmaktı. Yaşadığı Utah eyaleti Amerika'da silah alımı ve depolanması konusunda en rahat eyaletlerden biri olarak kabul ediliyor. Kay, herhangi bir kısıtlama olmaksızın farklı türde silahlar satın alabiliyordu. Evinde en ucuzundan en pahalısına kadar 100'den fazla silah vardı.
Bayağı silah koleksiyonu var abinin ha.
Kay'in hobilerinin yanı sıra dövüş sporlarını da seviyordu ve hatta karatede siyah kuşak sahibiydi.
Vay. Vay abi bayağı şey lan.
Kay Mortensen'ın özel hayatı hakkında Darla adında bir kadınla evli olduğu biliniyordu. Çift 50 yaşın üzerindeyken evlenmişlerdi. O zamana kadar Kay ve Darla'nın daha önceki evliliklerinden çok sayıda çocukları ve torunları vardı. Kay'in kendisinin 3 çocuğu vardı. Çocuklarının ikisi de başka şehirlerde yaşıyordu. Kay'in 3. oğlu Roger ise babasıyla birlikte Payson kasabasında yaşıyordu. Oğlu Roger bir zamanlar kaza geçirip başından yaralandığı için engelliydi. Yaralanması onun için normal bir hayat yaşamasına engel olmadı. Ancak çalışamıyordu ve geçimini desteklemek için devletten yardım alıyordu. Ayrıca Roger'a eşi Pam ise maddi olarak yardım ediyordu. Kay'in emekli olması ve oğlu Roger'ın çalışmaması nedeniyle birlikte geçirecek çok fazla boş zamanları vardı. Roger, karısı Pam
Evet. Beraber bayağı hobi mobi bir sürü şey yapıyorlardır.
ile sık sık babasını ziyarete gidiyordu. 16 Kasım 2009'da Kay evinde yalnızdı. Torunlarını ziyaret etmek için başka bir şehre giden eşi Darla'nın gelişini bekliyordu. Aynı gün oğlu Roger ve gelini Pam her zamanki gibi babaları Kay'i ziyaret etmeye karar verdiler.
Tamam.
Ama oraya vardıklarında karşılaşacakları durumu hiç beklemiyorlardı.
Allah korusun ha.
Akşam 19.00 civarında Kay Mortensen'ın evinden 911'e bir çağrı geldi.
Neden acaba? Hırsızlık mı?
What's the emergency?
Az siktir, tetikçi var bir daha. Evet izledik bunu. Selin, adım Selin. Dostum, izlemedik. Sen izlemiş olabilirsin. Artık şu algınızı kırın. Ben izlemedim. Sen izlemiş olabilirsin. Ama bu izlediğini bana niye belirtiyorsun? İzledik diye bir de çoğulça yapıyorsun. İzlemedik. Sen izlemiş olabilirsin. Ya başka bir yayıncıyla da izlemiş olabilirsin ama biz izlemedik.
Held hostage. Who held you hostage? We don't know. Okay, the guy that had the gun, what did he look like?
Hayır, bilmiyorlar, maskeli.
Was he white guy, black guy, Hispanic? Ma'am, I don't know. How many were there?
Hiç belli değil.
How many guys were there? There could have been.
3 kişi bir daha.
Were they white, black, Hispanic?
They were white.
Three white males. Okay, but how?
Two white males.
Two white males?
2 beyaz. Diğerini bilmiyorlar o zaman.
Bu 911 çağrısında Pam'in sesi oldukça tedirgin ve kafası ise karışıktı. Babası Kay Mortensen'ın evine giren maskesiz kişilerin yüzlerini görse de görünüşlerini tam olarak tarif edemiyordu.
Demek ki kadın çok korkmuş.
Bu aramadan birkaç dakika sonra oğlu Roger 911'i tekrar aradı ve babasının cansız bedenini evinde bulduğunu bildirdi.
Hi, this is, we have the police on the way to help you there. Are you sure your dad's cold to the touch?
Yeah, leaned over the face corner and found
Oh.
Abo.
I sliced the Throat.
Neden lan? Bu mesela normal bir hırsızlık vakası değil. Demek ki bir olay var. Bakalım. Rakun hoş geldin 17. ay. Burada ya adamın çok zengin olduğunu çözdüler, parasına çökmeye geldiler bak. Öyle bir şey olabilir.
Olay yerine gelen polis ekipleri Kay Mortensen'ın evinde inceleme yapmaya başladı. Bu sırada davanın soruşturmasını devralan dedektifler Roger ve Pam'i sorgulamak üzere karakola götürdü. Dedektifler onlarla konuştuktan sonra 16 Kasım akşamı Roger ve Pam'in babaları Kay'e turta götürmek için gittiklerini öğrendi. Evine yaklaştıklarında tanıdık olmayan bir araba fark ettiler ama onlar bunu dikkate almadı. Pam evin kapısını çaldı ve kapı tanımadığı bir genç tarafından açıldı.
Çok korkunç lan.
Mortensen çifti bu adamın Kay'in tanıdığı biri olduğunu düşünüyordu. Fakat ne Roger ne de Pam onu tanımıyordu. Pam bu kişiye Kay'in evde olup olmadığını sordu. Yabancı kişi ise evet içeri gelin, o ikinci katta dedi. Mortensen çifti eve girdi ve kimliği bilinmeyen kişi kapıyı arkalarından kapattı. Bu kişiyle konuşmak için arkalarını
Çok önemli, ne o ya? Ya Icardi falan mı attın amına, bölme ya. Salak bebe ya.
döndüklerinde şahsın elinde bir tabanca gördüler. Kapattı. Bu kişiyle konuşmak için arkalarını döndüklerinde şahsın elinde bir tabanca gördüler. Bu kişi onlara yanlış zamanda yanlış yerdesiniz dedi. Bu sözlerin ardından evin ikinci katından bir yabancı daha indi. Silahla tehdit eden iki genç Pam ve Roger'ın ellerini plastik kelepçeyle bağlayarak yüzümüzü gördünüz, sizi öldürmek zorundayız dedi.
Evet, neden öldürmüyorlar yüzünü gördüyse? Sonuçta bir cinayet işlenmiş orada, yakalanacaklar direkt.
Evin başka bir odasına geçen iki genç Mortensen çiftini bir süre yalnız bıraktı. O anda korkmuş olan Bay ve Bayan Mortensen dua etmeye başladılar. Roger ise bunu çok yüksek sesle yaptı.
Burada bu arada bir sıkıntı var arkadaşlar. Bilmiyorum, burada bir problem var. Babasını o kadar şey öldürüp de bunlar yüzünü görüp neden öldürmüyorlar? Bir sıkıntı var.
Birkaç dakika sonra genç haydutlar Mortensen çiftinin bulunduğu odaya döndüler ve Roger'ın duasını yarıda kestiler ve suçlulardan biri ona hayır devam et duayı bitir dedi. Roger duasını bitirdiğinde evdeki yabancılar Mortensen çiftini öldürme konusundaki fikirlerini değiştirdiklerini ancak bir şartları olduğunu söylediler. Bu şarta göre Roger ve Pam polise Kay'in evine iki değil üç adamın girdiğini, adamların beyaz değil koyu tenli olduğunu söylemesiydi.
Ha.
Ayrıca bu kişiler Mortensen eşlerinin şahsi belgelerini de alarak belirledikleri şartları yerine getirmemeleri halinde onları bulup öldürecekleri tehdidinde bulundu.
Ha. Sizi öldüreceğiz.
Bu sözlerin ardından iki genç suçlu Kay'in evinden ayrıldı. Roger onların gitmesini bekledikten sonra kendisinin ve karısının ellerindeki plastik kelepçeleri kesti. Ellerini serbest bırakan Pam hemen 911'i ararken Roger da evin ikinci katına çıktı. Banyoya girdiğinde ise babası Kay Morten'ın cansız bedenini buldu.
Bir sıkıntı var ama ya.
At the front door, my wife was holding a tie right here. She either knocked on the door or rang the doorbell. I believe she knocked on the door. The other guy shut the door. I turned around to look. Somebody was walking down the stairs with a gun in their hand. He pointed at us and said, "You're here at the wrong time.
Çok korkunç lan.
Put out your hands." I took the knife and I cut my wire tie and I cut my wife's wire tie. I said, "Stay here. I'll see if their car is gone." And I got up and I walked up these steps. I looked out
Ya bu ikisinin belli bir suçu yok gibi. Ama hırsızlarda sanki bir kinden dolayı o adamı öldürmüyor. Yani bilmiyorum ya. Çok bekliyorum, ne acaba?
the window to where the vehicle was parked, and it was now gone. Came back downstairs, and my wife was talking at the time to 911 dispatch, and I said, "He is dead."
Tanışıklıklar olabilir. Tabii normal bir olay değil ya.
Kay Mortensen'ın evinde inceleme yapan polis memurları onun vahşice öldürüldüğünü gördü. Onu küvetin üzerinde diz çökmüş halde küvetin içine doğru boğaz kısmından kanlar akarken buldular. Kay'i öldürdükleri sırada kullandığını belirledi. Adli analiz bıçakta parmak izi olmadığını gösterdi. Daha da şaşırtıcı olan ise adli tıp uzmanlarının olay yerinde başka hiçbir kanıt bulamamış olmalarıydı. Yaşanan bu suç oldukça tuhaf görünüyordu. Pam ve Roger'a göre suçluların amacı soygundu. Çünkü Kay evinde
Ama soygun için gelen adam yani...
çok sayıda silah bulunduruyordu.
Tamam.
Polis ekipleri Kay'in evindeki tüm silahları tek tek saydı ve bu sayıyı Kay Mortensen adına resmi olarak kayıtlı olan silahlarla karşılaştırdı. Böylece evinden 20 silahın çalındığını öğrendiler. Diğer bir bilgi ise soyguncuların en ucuz silah türlerini çalmalarıydı. Pahalı silahların hiçbirine dokunmamışlardı. Bu vakada şüphelileri ararken dedektifler bu suça karışabilecek kimseyi tespit edemedi. Yalnızca Pam ve Roger polisin şüphesi altındaydı. Dedektifler herhangi bir kanıt olmadan Mortensen eşlerinin sözlerine inanmadılar. Ayrıca soruşturmanın ilk aşamasında bile davranışları dedektiflere tuhaf gelmişti. Dedektiflere göre 911 çağrısı sırasında Pam ve Roger'ın sesleri oldukça sakin geliyordu. Yaşadıkları acı göz önüne alındığında bu davranış şüpheli görünüyordu. Buna ek olarak 911 operatörüyle yaptıkları görüşmede Pam ve Roger'ın demedi.
Bir dakika, ben kaçırdım, telefona baktım ya. <coughs> Bir dakika ya. Abi Mert bugün bir yayına odaklan abi. Telefondan sürekli bir şey oluyor. Bir dakika. Odaklan.
Yalnızca Pam ve Roger polisin şüphesi altındaydı. Dedektifler herhangi bir kanıt olmadan Mortensen eşlerinin sözlerine inanmadılar. Ayrıca soruşturmanın ilk aşamasında bile davranışları dedektiflere tuhaf gelmişti. Dedektiflere göre 911 çağrısı sırasında Pam ve Roger'ın sesleri oldukça sakin geliyordu.
Sakin değil mi? Evet, ben de onu fark ettim ha.
Yaşadıkları acı göz önüne alındığında bu davranış şüpheli görünüyor.
Oğlum altına sıçıp adamın böyle çok heyecanlı olması gerekmiyor mu? Yani babası normal kalp krizinden ölmemiş yani babacım. Allah korusun, babasına gidiyor bakıyor adamı klozete eğmişler, boğazını kesmişler, her yer kan. Bu normal bir şey mi ya?
Kafayı yersin lan.
Buna ek olarak 911 operatörüyle yaptıkları görüşmede Pam ve Roger'ın ifadelerinde kafaları karışmış ve suçluların sayısını, görünüşünü doğru bir şekilde tarif bile edememişlerdi.
Onu belki işte o olmuş olabilir ya.
How many were there? How many guys were there?
There could have been.
<laughs> Üç kişilerdi. Sanırım üç kişiler. Böyle gelmesi lazım sesinin ya.
White, black, Hispanic?
They were white.
Three white males. Okay, but how?
Two white now.
Two white males?
Dedektiflere göre Mortensen çiftinin anlattığı hikaye son derece mantıksızdı. Soyguncuların Kay Mortensen'ı vahşice öldürmesi ama yüzlerini gören iki tanığı öldürmemesi onlara çok tuhaf geliyordu.
Evet. Nasıl öldürmüyorsun harbiden? Çok saçma.
Polis memurları eve zorla girildiğine dair herhangi bir iz olmadığını da tespit etti. Bu gerçek, Kay'in suçlunun evine girmesine izin verdiğini, bu kişiyi tanıdığını ve ona güvendiğini gösteriyordu. Bu soruşturmada
Bir de şu da var. Adamların yüzü açıksa neden kapıyı açıp adamı içeri alıyorsun? O da saçma değil mi dostlar? Yanlış mıyım? Abi sus da duyalım. Çık Çağlar'cığım. Yani izliyoruz biz. Yorum yaparak video izliyoruz. YouTube'dan izle zaten başka biriyle video izlemek istemiyorsan. O da saçma. Adama gözükmek istemiyorsan kapıyı kapatırsın, açmazsın. Kaçar gidersin.
hiçbir ipucu ve yeni tanık bulamayan dedektifler Pam ve Roger'ı ayrıntılı sorgulama için polis karakoluna çağırdılar.
My name's Eric Knudsen, by the way.
I'm Pam Mortensen.
He's a cantankerous old fart and set his mouth to everybody. And they had blue fuzzy gloves. They looked like women's winter driving gloves or something, the fuzzy kind.
I know they had purple gloves on, purple, you know, your medical gloves.
Quite frankly, I think the story's a bunch of crap. I think the story's a bunch of crap that you and Roger have come up with. Okay?
Yanlış bilgi.
Sorry you don't believe me, but
I'm trying to.
does it sound too rehearsed? Or, okay.
Yeah.
Is your husband capable of killing somebody?
I need to get a drink.
I wouldn't hope. I mean, I wouldn't think he is.
Niye ummazdım, böyle olduğunu düşünmezdim.
I wouldn't think that he's capable of killing his father.
Soruşturmanın bu aşamasında Kay Mortensen çiftinin baş şüphelileri Pam ve Roger'dı. Bu şüpheler üzerine polis ekipleri evlerine giderek detaylı arama yaptı. Evlerinde yapılan aramada yasaklı maddeler ve ruhsatsız silahlar bulundu. Ayrıca evlerinde on binlerce dolar değerinde çok sayıda ödenmemiş faturalar bulundu.
Baba bunlar boku yedi de niye babasından borç istedi? Babası bunları tersledi dedi. Babası bunlara ağır konuştu. Siktirin gidin lan. Bir sikim olamadın geldin bir de babanın parasına mı çökeceksin? Eşşoğlu eşeğin bebesi. Şak tokadı vurdu gönderdi de. Bu kinlendi babasına pusu mu kurdu?
Bu gerçeğe dayanarak dedektifler Mortensen çiftinin borçlarının Kay cinayetinin nedeni olabileceğini, çünkü bu şekilde Roger'ın babasının zengin mirasını alabileceğini teorileştirdi.
Sole beneficiary, but I get a big share of my dad's millions too.
I know we're in a lot of debt, but I personally would not have my father-in-law killed for his money.
Pam ve Roger'ın sözlerine inanamayan
Evet, bir de pahalı silahlar kalıyor, böyle hırsızlık süsü verilmeye çalışıyor gibi değil mi?
dedektifler onlardan yalan makinesi testine girmelerini istediler ve ikisi de testte başarısız oldu. O anda Pam ve Roger uzun bir hapis cezasıyla karşı karşıya kalabileceklerini anladılar ve bir avukat tuttular.
Aha.
Tuttukları avukat artık dedektiflerle konuşmamalarını tavsiye etti. Fakat bu tavsiye bile onlar için bu durumdan hiçbir çıkış yolunu aralayamadı.
Basically, Roger and Pamela have provided statements that have been inconsistent to the basic 911 call, along with being inconsistent with the crime scene itself.
Soldan geliyor ses.
Polis, Pam ve Roger'a karşı delil toplamaya devam etti ve 2010 yazında savcı onlara karşı suçlamada bulunmak için yeterli delilin toplandığına inanıyordu.
Aha.
Böylece mahkeme Mortensen eşlerini Kay Mortensen'ı birinci dereceden öldürmekle suçladı. Aralık 2010'da tutuklandılar ve bu davanın ilk duruşması aynı ayda gerçekleşti.
Tutuklandılar ha.
Ancak henüz karar verilmemişti. Duruşma devam ederken Pam ve Roger 4 ay cezaevinde kaldı. Bu olay medyada çok sık tartışılmaya
Tutuklu yargılanıyorlar yani şu an değil mi?
başlandı ve bir gün aniden Rachel adında bir kızı yerel polis karakolunu aradı. Bu kız Kay Mortensen cinayetiyle ilgili gerçeği bildiğini söyledi.
Oo. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
How I've just been blocking it out like it didn't happen. And then I just watched the news and these people are gonna go to jail, prison, probably life sentence. They pulled out their guns and told him to put zip ties on. He said that he wasn't willing at first, but he eventually did. He said that they took him to the bathroom and bent him over the tub. He said right after that they heard the doorbell ring, and it was two.
Rachel polise Kay Mortensen'ın evine gidip onu öldürmekten Martin Bond adında eski kocası ve arkadaşı Benjamin Retting'in sorumlu olduğunu söyledi.
Aa, bunları para verip demişler ki mirastan size pay vereceğiz ha.
Yaşananları biliyordu çünkü eski kocası olan Martin tüm hikayeyi ona bizzat kendi anlatmıştı. Rachel ilk başta Martin'den korktuğu için bundan kimseye bahsetmek istememişti. Pam ve Roger'ın ömür boyu hapis cezasına çarptırılabileceğini gören Rachel, sessiz kalma konusundaki fikrini değiştirdi. İki masum insanın yapmadıkları bir şeyden dolayı cezalandırılmasına izin veremezdi.
Bence pay vermişler ama masum değiller ya.
He knew that his wife was coming home soon, and I think that's why he didn't put much of up a struggle. He said that Ben cut his throat and then stabbed him in the back of his neck.
O siktir.
But I read in the news that he'd been stabbed 5 times, so I don't know if Martin told lied about it, if Martin helped kill or not. Either way, Martin is definitely more of the dangerous one of the two. They decided that it was just that they'd probably be safe to not kill him. I don't know what exactly or not.
Anlaşmışlardır ya.
But they said that he
Bir de şunu diyeceğim. Yani bu iki kişi masumsa neden hapis yatmayı kabul etsinler? Martin'le şeyi ifşalarlar illa ki. Derler ki ya var birileri falan, ne bileyim. Yalan makinesi falan. Var burada, çıkacak.
They came back and they both told them what story that they should tell the cops. If they didn't, then they would come back and kill them and their families and whatever else. They also have OCD, and so that's why you guys found absolutely no evidence for the case.
Var bir sıkıntı yani. Aa, obsesif kompulsif bozukluk.
Dedektifler Martin Bond'un Kay Mortensen'ın çok yakın bir arkadaşının oğlu olduğunu tespit etti. Bu gerçek soyguncuların eve nasıl girdiğini açıklıyordu.
Ha.
Kay, Martin'i çocukluğundan beri tanıdığı için onları içeri almıştı. Martin, Kay'in evinde çok sayıda pahalı silah bulundurduğunu biliyordu ve arkadaşı Benjamin Retting'i onunla birlikte soygun yapmaya ikna etmişti. Dedektiflere göre Kay muhtemelen silahları gönüllü olarak onlara vermeyi reddetmişti. Pam ve Roger gelmeden önce bulabildikleri şeyleri aldılar. Martin Bond ve Benjamin Retting'i bulup tutuklayan dedektifler onları detaylı bir şekilde sorguya çekti. Genç suçluların çalınan silahların bir kısmını sattıkları, bir kısmını da toprağa gömdüklerini öğrendiler.
Vay çakallar vay.
Ayrıca Martin ve Benjamin'in aranması sırasında dedektifler Pam ve Roger'ın belgelerini de buldular. Bu kanıt Mortensen çiftinin Rachel'ın ifadesinin anlattığı hikayenin tamamının doğru olduğunun kanıtı oldu.
Şimdi bunlar o zaman harbi boş yere mi tutuklanmışlar?
Rachel'a göre Martin'in obsesif bozukluğu vardı. Bu bozukluğun semptomlarından biri aşırı organizasyon, bilgicilik ve kişinin eylemlerini takıntılı bir şekilde kontrol etmesidir. Bu davranışı sayesinde Martin delilleri olay yerinden dikkatlice saklamayı başardı. Eğer Martin eski karısına bu suçu anlatmamış olsaydı Pam ve Roger ömürlerinin geri kalanını hapis